Evet avcı ve atıcı arkadaşlar, Kemal Şimşek Bey'in tüfeğiyle test ve grupman atışımız devam ediyor. Bir müşterimiz dolum fişeği gönderdi. 38 gram 2 numara. Kendisi dolduruyor. Bir testini yapar mısınız dedi. Daha doğrusu biz el koyduk. 38 gram 2 numarayla şuradan metremizi namlunun gösterdiği yer tam 50 metre.
Göstereyim.
Tenekeye bir atış yapacağız. Yani dolumu yapan müşterimiz de ismi tam aklıma gelmiyor şu an, o da merak ediyor. Ne oldu lan, ne çıktı bundan?
Vallahi şu an bir 2-3 metre.
Bakalım 50 metrede tenekeye ne attı? Evet arkadaşlar, 50 metrede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, değil mi?
Evet abi.
16 tane saçma değmiş. Ve delmiş. Değil mi?
8-10 tanesi de delmiş abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tanesi de delmiş. Evet abi. Dolum fişeğinde 71 santim 1 numarayla 50 metreden grupmanı bu şekilde. Arka taraftan çıkmış mı? Şöyle iz yapmış ama çıkmamış. Delenler. D-DOXCARMS bildiğiniz bir Türk komandosu. Değil mi Risale?
Evet abi.
<laughs> Şimdi sılak namluyu <clears throat> sıfırlayalım. Risale'nin kantilever namlusunu kendi sıfırladı. Bakalım pili bitti. Bayağı da uğraştı.
Evet.
<laughs> Sinirlendi ama.
Bir şanssızlık oldu abi.
Son iman gücüyle çalıştı bakalım Red Dot.
3 ateş, 3 atış tek kurşun atacağız Zuber. Bizim kullandığımız fişekler bunlar. Sıfırlamasını yaptık.
Burası 25 metrede. Bakalım nasıl bir red dot kapanması inşallah. <laughs> Red dot kapanmış.
Gidelim. Zaten üçü de aynı yerde de sen pil <laughs> bitince sinirlendin, Red Dot'u böyle yaptın ya. Şeyin ayarını bozdun. 1, 2, 3 çok güzel. Ama şurada olması gerekiyor.
Çıkışı teşkil dedikleri.
Sen ya aşağı değil de şimdi bunu pil bitti, bunu böyle anırttın, şey yaptın, vuracaktın ya şu.
Onu biraz daha aşağı indireceğim abi ben.
<laughs> Ondan dolayı oldu. Ama görüldüğü gibi 3 tane tek kurşun atışı bu şekilde.
Abi teşekkür ederim tekrardan. Eline koluna sağlık. Doçka bildiğimiz bir Türk komandosu.
Biz teşekkür ederiz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol abi, teşekkür ederim.